Merhaba gençler, paralelkenar konu anlatımıyla birlikteyiz. Paralel kenarda konuyu anlatırken sıklıkla benzerlik ve doğrular arasındaki açıları kullanacağız. O yüzden benzerlik ve doğruda açılar konusunda sıkıntılar yaşıyorsanız onunla ilgili bir ön çalışma yapmak zorundasınız. Şimdi başlayalım. A B C D bir paralel kenar. Sadece paralel kenar verilmiş, başka bir şey verilmemiş. Ben D C'yi biraz uzatıyorum. A B'yi de biraz uzatıyorum. Bu uzatmalar birazdan işimize yarayacak. Aynı zamanda A D'yi de azıcık uzattım. Onu da şöyle yaptım. Dedim ki şuradaki açım alfa olsun. Oradaki açı alfa ise paralellikten dolayı buradaki açı da alfa. Ardından D C ile A B'nin birbirine paralelliğinden şuradaki açımızın da alfa olduğunu görüyoruz. Bunlar iç ters açılar ya da Z kuralı diye bildiğiniz kuraldan dolayı. Şimdi birinci özelliğimiz çıktı. Karşılıklı açılar görüyorsunuz. Burada alfa vardı. Şurada da alfa var. Bunlar karşılıklı köşeler. Karşılıklı köşelerde bulunan açılar birbirine eşit. Bu bir. Bu cepte kalsın. Şimdi diyorum ki şuradaki açı beta kadar olsun. O zaman iç ters açıdan şuradaki açımızın da beta olması gerekir. Aynı zamanda C B ile A D birbirine paralel olduğu için burası da beta olmalıdır. Bunlar da yöndeş açılardan geldi. Zaten karşılıklı açılar birbirine eşit demiştim. E şimdi bu taraftaki açıların da birbirine eşit olduğunu görüyorum. Yani şuradaki açım beta ise buradaki açımın da beta olması gerekir. Bunu da görmüş olduk. Bu ikinci durum. Bunun üzerine de şunu diyebiliriz. E burada alfa var, beta var. Bu iki açının toplamı yüz seksen. Alfa artı beta eşittir yüz seksen derece. Bakıyorum alfa var, alfadan sonra beta var. Beta var, betadan sonra alfa var, alfadan sonra tekrar beta var. O zaman ardışık olan açıların toplamlarının da yüz seksen olduğunu söyleyebiliriz. Yani ardışık açılar toplamı yüz seksen derecedir ve karşılıklı açılar toplamı, karşılıklı açılar eşittir. Daha başlar başlamaz iki tane durum karşımıza çıkmış oldu. Şimdi A ile C'yi birleştirelim. A ile C'yi birleştirdik.
Ardından da D ile B'yi birleştirelim. Yani köşegenleri oluşturalım. Ve başlayalım bunlara açılar koymaya. Şuradaki açım alfa ise buna eşit olan açı, iç ters açı, Z kuralı. Hemen buradan gittim yukarıya. Dedim ki burası alfa olmalı Z kuralından dolayı. Eğer şuradaki açıya beta dersem buradaki açımız da beta olmuş oldu. E bakıyorum şu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşittir. Neden? Bu buna paralel, bu da buna paralel. O zaman bu uzunluklar birbirine eşit. Yani eğer buradaki A kadarsa buradaki de A kadardır. Aynı şekilde buradaki B kadarsa bu uzunluk da B kadardır. Şimdi yukarıda D C, hadi burası E olsun. D C E üçgeni var. Aşağıda da E B A üçgeni var. Bu üçgenlerin ikişer tane açıları eşit görüyoruz. O zaman üçüncü açılar da birbirine eşit. Yani şu açılar da birbirine eşit olmak durumundadır. İki açı eşitse doğal olarak üçüncü birbirine eşit. Bundan dolayı bu üçgenle, yukarıda bulunan üçgenle aşağıda bulunan üçgenler benzerdir. Aynı zamanda boşta kalan noktalı açıların karşılarına bakıyorum. Onlar birbirine eşit. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. O zaman bunlar sadece benzer değil, eş üçgenlerdir. Eş üçgenler olduklarından dolayı beta'nın karşısındaki şu uzunluk K kadarsa beta'nın karşısındaki bu uzunluk K kadardır. Alfa'nın karşısındaki şu uzunluk M kadarsa alfanın karşısındaki bu uzunluk M kadardır. O zaman baktım ve şunu görmüş oldum. Burada köşegenler birbirini ne yaptı? Ortaladı. Üst parça K, alt parça K. Üst parça M, alt parça M. Demek ki buradan şunu söyleyebiliyoruz. Karşılıklı kenarlar eşit. Karşılıklı kenarlar eşit. Bu cepte. Zaten paralel kenarın tanımı bu. İkinci olarak köşegenler birbirini ortalar. Köşegenler birbirini ortalar. Peki köşegenler acaba açıortay mıdır? Şimdi şurası alfa. Buradaki açıya alfa diyebilir miyim? Yani diyeceğime dair bir veri elimde yok. Buradaki açı N gibi bir açı. Bu açıyla kim eşit? İç ters açıyı görürüm. Burası N ise derim. Şurası N kadardır derim. Diğer taraftan buraya N diyebilir miyim? Ya da beta diyebilir miyim? Elimde öyle bir veri yine yok. O yüzden buraya eğer F açısı dersem iç ters açıdan şuradaki açıda F kadar olacaktır. Yani köşegenler açıortaydır diye bir şey söylemeyeceksiniz. Köşegenler birbirini ortalar diyeceksiniz. O kadar. Şimdi iki köşegeni birden çizmeyelim. Tek köşegeni çizelim. Gelelim D ile B'yi birleştirelim. D ile B'yi birleştirdikten sonra diyorum ki buradaki açım alfa ise C açısı da alfa. En başta söylediğimiz karşılıklı açılar birbirine eşit olayı. Şuradaki açımız beta ise iç ters açıdan dolayı buradaki açımız beta. Diğer taraftan eğer şuradaki açımız teta ise buradaki açımız da iç ters açıdan dolayı teta. O zaman diyorum ki bu üçgenler benzer. Bu üçgenler benzer. Alfanın karşısı ortak. Alfanın karşısı ortak olduğuna göre bu üçgenler sadece benzer olmadı, eş oldu. Yani teta'nın karşısı B kadar. Burada da teta'nın karşısı B kadar. Bu zaten paralel kenar olma durumuydu. Diğer taraftan beta'nın karşısı A kadar. Burada da beta'nın karşısı A kadar. Şimdi bir şey daha var. Madem ki bu üçgenler eş üçgenler, bu üçgenler eş üçgenler olduğuna göre ben buradaki alana A dersem buradaki alanım da A olmak durumundadır. Yani bir tane köşegen çizdiğim zaman iki tane eş üçgen karşıma çıkmış oluyor ve bu üçgenlerin alanları da birbirine eşit olmuş oluyor. Şimdi iki köşegeni birden çizelim. Şunu çizdik. Bunu da çizdik. Bunu çizdikten sonra dedim ki köşegenler birbirini ortalıyordu. O zaman bu ikisi birbirine eşitti. Şu ikisi de birbirine eşitti. Hocam bu köşegenle diğer köşegen eşit mi? Yani göz var, nizam var. Bunlar birbirine eşit değil. Eşit olur mu? Eşit olduğu durumda bu paralel kenar olmaktan çıkıyor. Yani bunlar birbirine eşit değiller. Ama şöyle bir durum var. Burada bir yılanım var. Burada da yılanım var. Bunların tepe noktaları ortak. Üçgen olarak bakın. D B C üçgeninde ortak bir tepe noktası var. O zaman ben buradaki alana A alanı dersem şu parçalar birbirine eşit olduğundan dolayı buradaki alanda A kadar olmak zorundadır.
Şimdi soldaki üçgene bakın. A D C üçgenine bakın. Taban iki tane tırnak var. Burada da iki tane tırnak var. O zaman bunların alanları da birbirine eşittir. Yani burası A kadardır. Diğer taraftan yılan var, yılan var. O zaman yılanların gördüğü alanlar birbirine eşit. Yani burası da A kadar olmak durumundadır. Şimdi D C üzerinde bir nokta alalım. Şöyle bir nokta alalım. Burası E noktası olsun. E noktasıyla A'yı birleştirelim. Aldım, geldim, birleştirdim. Sonra da E noktasıyla B'yi birleştirelim. Uzunluklar, şuradaki uzunluğumuz A kadar olsun. Buradaki uzunluğumuz B kadar olsun. Bu paralel kenarın bir de yüksekliğini oluşturalım. Nasıl oluşturalım? Şu A B'yi birazcık uzatalım. Ardından C'den bir tane dik indirelim oraya. İndirdik. Burası doksan derecedir dedik. Yani bu H uzunluğunda olsun. Şimdi şurası da A artı B kadar oldu. O zaman bu alan A, E, B'nin alanı taban A artı B çarpı yükseklik H bölü iki kadar. O bir üçgen çünkü. Diğer taraftan D E A'nın alanı tabanı A, ona ait olan yükseklik dikkat edin H. Yani burası A çarpı H bölü iki kadar. Diğer taraftan tabanı B olan E C B üçgenine bakıyorum. Onun alanı da B çarpı H bölü iki. O zaman dikkat edin. A artı B H bölü iki, A H bölü iki, B H bölü iki. Yani şu parçayla, şu parçayla bu parçayı topladığım zaman alansal olarak buradaki parçaya eşit olmuş oldu. E o zaman ben buradan ne anlayacağım? Buradan şunu anlayacağım. Şöyle bir paralel kenarım varsa benim, bu bir paralel kenar olsun. Bu paralel kenarda şunu çizersem eğer, bu noktanın nasıl bir nokta olduğu önemli değil. Paralel kenardaki kenarlardan birinin üzerinde bir nokta olsun. Şuraya A alan dersem, buradaki alan, şuraya B alan dersem, buradaki alanım da A artı B kadar olacakmış. Gördüğüm şey o. Bu yan tarafta olursa da olur. Yani şöyle bir paralel kenar çizdim. O paralel kenarı çizdikten sonra ben yan tarafta bir tane nokta aldım. O noktayla birleştirme yaptım. O noktayla birleştirme yaptıktan sonra dedim ki bu alan A, bu alan B ise buradaki alanda A artı B kadar olmak durumundadır.
Şimdi yine paralel kenarım var. Bu paralel kenarda bir açıortay oluşturdum. Şu bir açıortay olsun. Böyle gidiyor. Nereye kadar giderse gitsin. Buradan da bir açıortay geldi. Şu da bir açıortay oldu. Dedim ki bu açıortay olduğuna göre şu A açısı, buradaki de A açısı. Şu açı B açısı ise bu açının da B açısı olması lazım. Ardışık açılar toplamı yüz seksendi. Yani iki tane A ile iki tane B'nin toplamı yüz seksendi. Bunların toplamı yüz seksen olduğuna göre ikiye böldüm. A artı B eşittir doksan dereceyi bulmuş oldum. A artı B doksan derece ise o zaman şuradaki açımın da doksan derece olmuş olduğunu gördüm. Yani buradan çıkaracağımız sonuç nedir? Eğer köşelerden açıortaylar çıkartılırsa o açıortaylar kesiştiğinde karşımıza doksan derecelik bir açı gelir. Peki bunun dışında ne olur açıortaylarla ilgili? Şöyle bir şey olur. Sorularda sıklıkla karşılaşacaksınız bununla. Diyecek ki bu bir açıortay. Şöyle gitsin o açıortay. O açıortaysa diğerini vermemiş bile. Burası alfa kadar, burası da alfa kadar. E bununla bu birbirine paralel değil miydi? Paraleldi. O zaman şu açıyla iç ters açı olan şuradaki açı birbirine eşit değil midir? E aynen öyledir. Yani burası alfadır. E o zaman burası alfa, burası alfa ise burada karşımıza ne çıkmış olur? İkizkenar üçgen çıkmış olur. Yani şurası A kadarsa burası da A kadardır. Eğer bu kenara B diyorsam şuradaki kenar B eksi A kadar olmak durumundadır. Buradaki ikizkenarlığı görmenizi isterler. Buna dikkat edin. Şimdi yine çizdim paralel kenarı. Bunun kenarları A, burası da A, şurası B, burası da B. Az önce alanlar birbirine eşit dedik, şöyledir dedik, böyledir dedik de o alanları nasıl buluruz onu demedik. Şimdi alanları nasıl bulacağız onu söylemek lazım. Bir defa alan bulmak istiyorsanız, alan bulmak istiyorsanız birbirine dik doğrular bulmanız lazım. O yüzden ben şu köşegeni çizdikten sonra bir tane dik indirdim. Geldim, al sana dedim. Bu bir dik. Burası dik olduğuna göre dedim, şurası h ise eğer burada oluşan üçgen, yani alan A D B üçgeninin alanı. Alanı iki defa tekrarladım. Kötü bir anlatım oldu. B çarpı tabanım bu. Yüksekliğim h bölü iki.
Bu A D B'nin alanı. Yani şuradaki bölgenin alanı. Demiştik ki bununla yukarıdaki aynı. Yani şurası da onunla aynı. O zaman alan A B C D dersem alan A B C D. Bulduğum alanın iki katı olması lazım. Yani şuranın iki katı olması lazım. Oranın iki katı da B çarpı H'ı vermiş olur. Eğer böyle bir dikme değil de şöyle bir dikme söz konusuysa, şuradan buraya bir dik çakılmışsa, o zaman derim ki burası doksan derece, şurası N olsun. Bu durumda A ile N birbirine dik olan doğruların uzunlukları, yani alan, alan B D C'yi bulmuş olurum. Eşittir tabanım A, tabanıma ait yükseklik N bölü iki. Aynı şekilde bu üçgenin iki katını alırsam yine alan A B C D'yi bulurum. Yani buranın iki katını aldığımda alan A B C D'yi bu sefer de A çarpı N olarak bulurum. Yeter ki birbirine dik iki tane doğru parçası bulun. O doğru parçalarını çarptığınız zaman zaten üçgenin alanını bulacaksınız. Demek ki sağ taraftan da bulabiliyorum, diğer taraftan da bulabiliyorum. E bunlar verilmediyse, dikler verilmediyse, dikler verilmediyse biz oluştururuz. Nasıl oluştururuz? Şöyle oluştururuz. Buraya A dedim, buraya A dedim, şuraya B dedim, buraya B dedim. Burada bir alfa açısı var dedim. Ben eğer buradan bir dik çakarsam aşağıya, o zaman o diki çaktıktan sonra trigonometri kullanarak derim ki bu dikmenin boyu A çarpı sinüs alfadır. Bu dikmenin boyu A çarpı sinüs alfa olduğuna göre artık şu uzunlukla, bu doğru parçasıyla D H birbirine dik. O zaman ben paralel kenarın alanını şöyle bulmuş olurum. A çarpı B çarpı sinüs alfa olarak bulmuş olurum. Hocam B nereden çıktı? B alttaki uzunluk, dikkat edin. B ile ona ait dikmeyi çarptım. Niye ikiye bölmedim? Çünkü üçgen değil, paralel kenarın tamamını buldum. Tek adımda buldum. Eğer D B'yi birleştirseydik iki adımda bulmuş olurduk. Yani buradan çıkaracağımız sonuç şöyle bir sonuçtur. Eğer iki tane doğru parçası varsa, iki tane kenar varsa, bunların aralarındaki açı verildiyse, o doğru parçalarının açının sinüsüyle çarpımı bütün alanı verecektir. İşte alan A, B, C, D bu şekilde karşımıza çıkmış olacaktır.
Gördüğünüz gibi paralel kenarda sürekli kullandığım şey aslında üçgenler. Üçgenleri kullandım, paralelliği kullandım, benzerliği kullandım. Öyle çok fazla formül gibi bir şey ortaya çıkmıyor aslında. Eğer üçgenleri iyi biliyorsanız, benzerliği iyi biliyorsanız, paralelliği iyi biliyorsanız bütün soruları bu bilgilerle çözebilirsiniz. Şimdi biraz örnek çözeceğiz. Örnekler konusu, paralel kenarda örnekler konusunu incelemenizi öneririm.